Cemal'in olduğu şeye giriyor. Şöyle. Şöyle çok. Çok bundan da büyük.
Yaz, bahar geldi. Yaz geliyor yavaş yavaş. Etraf yeşilleniyor, çiçekleniyor. Biz de değişik yerlere çiçekler ekmeye başlayacağız.
Aynen. Orta yaşıyor.
Gördünüz mü sen?
Ha?
Alırız alırız. Yapıyor muydunuz benzerlerini?
Sahada çalışıyorlardı, artık serada çalışıyorlar.
Serada, serada, serada.
Sahamız geride.
Evet, baharın gelişiyle birlikte e, doğa uyanıyor. E, malum biz de Uşak Belediyesi olarak e, bahar ayı içerisinde de e, peyzaj çalışmalarımızı Uşak'ımızın dört bir tarafında hızlandırıyoruz. E, bundan önce e, mevsim bitkilerimizi özellikle e, dönemi geldiğinde e, dışarıdan yetişmiş olarak tedarik ediyorduk. Bu sene e, arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz çalışma neticesinde e, tohum e, seviyesinde e, bitkilerimizi tedarik edip bun, önceden bunları e, belediye ek hizmet binasında oluşturmuş olduğumuz seralarda e, yetiştirmeye, bakımlarını yapmaya ve e, yaklaşık bir iki ay süren e, bu yetiştirme periyodundan sonra yetişkin bir şekilde şehrimizdeki refüjlerde, kavşaklarda, park ve bahçelerde ekimlerini gerçekleştireceğiz. Bu sayede hem e, çok daha ekonomik bir şekilde ve çok daha fazla miktarda e, Peyzaj bitkilerimizi de mevsim çiçeklerimizi de yetiştirme imkanına sahip olacağız. İnşallah yaklaşık bir ay sonra burada gördüğünüz bütün e, bitkilerimiz e, yeşillenecek, çiçeklenecek ve yine vatandaşlarımızla birlikte şehrimizin dört bir tarafında peyzaj uygulamaları da başlamış olacağız.
Ee, burada ata tohumları hepsi ata tohumlarından oluşuyor.
Yani güzel bir aktivite yaşıyorum şu anda. Yani güzel bir aktivite belediyemizin düzenlediği. Ee, şöyle bunun için mutluyum ee, çünkü devamlı etrafımda böyle çiçekler görüyorum ve bunların benim elimden geçmesi beni daha da mutlu edebilir. Ee, böyle bir faaliyet yürüttükleri için ve ata tohumunun sürekliliğini sağladıkları için çok çok teşekkür ederim tekrardan.